Herkese merhaba, iPhone Firarda sizlerle. Bugünkü videom her zamankinden yine daha farklı olacak. Bildiğiniz gibi dün, gerçi o video sabah gelmiştir ama yeni bir seriye başladım. Haftanın uygulamaları diye. Ve hani izlenme sayısı olarak tabii ki de daha çok çok az. Ama izlenme oranı ve beğenme oranı gibi şeylere bakacak olursak şimdiden birazcık başarılı bir oran yakaladı bile. Dolayısıyla bu videodan çok memnun kaldım performansından ve sizin de memnun kaldığınızı gördüm. Ve bunun ikincisi gibi bir şey yapmaya karar verdim. Ama videonun ikincisi değil. Bu ikinci bir seri olacak. Ve tamamen sizden gelenler üzerine olacak. Sizin benden istediğiniz herhangi bir jailbreak tweak'i, herhangi bir iPhone'un özelliği, herhangi bir iPhone uygulaması, herhangi bir Android uygulaması, onları da elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Herhangi bir jailbreak haberi. Bütün bunları sizin için derleyip toplayıp Türkçeleştirip detaylı şekilde anlatarak sizlere sunmaya çalışacağım bundan sonra. Şimdi videonun altına gelen yorumlardan şu anda ekranda görebilirsiniz onun resmini. Power Clean diye bu uygulama. Şimdi ben bugün o uygulamayı inceleyeceğim. Şöyle birazcık yaklaştırıp netlediğim zaman şurada görebiliyorsunuz. Power Clean diye bir uygulama. Ben bu uygulamayı beğendim. Yani size sunulabilir olduğunu ve işimize yarayacağını düşündüğüm için şimdi onun detaylı bir incelemesini yapacağım. Uygulamayı açtığımız zaman bize bu şekilde bir ekran karşılıyor. Power Clean yazıyor üzerinde. Onun altında da storage yani depolama alanı yazıyor. 12.8 GB'ımın ben 11.5 GB'ını kullanıyorum demek burada çıkan ibre. Ve clean demek de bunları temizle demek. Şimdi zaten hepsini ben anlattıktan sonra teker teker de test edeceğim. Öncelikle alttan başlayacak olursak burada junk clean diye bir şey var. Bu gereksizleri temizlemek demek oluyor. İkinci kısımda memory boost kısmı aşağıda gördüğümüz gibi. Bu telefonumuzun aynı anda işler yapmasını meşgul eden uygulamaları temizlediği bir kısım. Ama uygulama derken yanlış anlamayın. Telefonunuzdan silmiyor. İşlevsellikten çıkarıyor sadece. Siz istediğiniz zaman tekrar açabiliyorsunuz. Onun dışında Image Clean var burada. Bu Image Clean'i ben size tavsiye etmiyorum. Çünkü istemediğiniz fotoğrafı falan silerse hani sıkıntı çıkabilir diye düşündüm. Ve Wi-Fi Security'de sizin Wi-Fi'nizde hangi insanların olduğunu ve onların ID'lerini de görebiliyorsunuz. Alttan bakacak olursak burada battery, Wi-Fi ve More diye seçenekler var. Şimdi ikinci kısmın battery kısmını yapalım. Battery kısmında Fast Charging modu var burada. Yani hızlı şarj etme modu var. Altta da bir tane uyarı var burada. İlk önce buna tuşa basın diyor. Sonra normal şarj aletiyle takın diyor ve en az 20 dakika boyunca deneyin diyor. Şimdi ben bunu da test eden bir video koydum. Video derken bir 3-5 saniyelik bir hani belli bir saatte bıraktım ve belli bir saatte aldım. Ne kadar şarjının dolduğunu gösteriyor bizlere. Şimdi o videoyu bir izleyelim hemen. Aradan çıksın.
Şu anda saat 2 çeyrek geçiyor. 2.35, 2.40 gibi bu telefonu buradan alırsa şarjımız %65. Fast Charging'e de bastım gördüğünüz gibi. 1 saat 21 dakika sonra full charge'ına ulaşacağını söylüyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi şarjı şu anda %82 olmuş durumda 20 dakikada. %20 şarj etmiş yani tam.
Üçüncü kısım Wi-Fi kısmı. Şu anda benim bağlı olduğum Wi-Fi'de hangi cihazların olduğunu gösteriyor. Şöyle ben tıklayayım buna. Burada kısa bir bekleme süresi oluyor cihazın. Çok da uzun değil aslında. Benim biraz sinyalim zayıf ama burada gördüğünüz gibi hangi ağların, hangi cihazların bu ağa bağlı olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Burada bir sürü ağ var ve bunların hani hangisinin tanıdık, hangisinin tanımadık bir ağ olduğunu da bize söylüyor aynı zamanda. More sekmesine bastığımız zaman Cellular Monitor ve Network Speed diye iki tane şey çıkıyor karşımıza. Bunlardan birincisi hücresel monitörü, diğeri de hız testi, yani internet hız testi. Cellular Monitor'a girdiğimiz zaman size buradan bir kota koymanıza izin veriyor. Gördüğünüz gibi ben şimdi kendime 1 GB'lık bir kota koydum. Ve bundan 817 MB kaldığını söylüyor. Çünkü ben 1 GB'lık koyduğum kotayı işte bir 2-3 saat önce koydum. O zamana kadar internet harcadığım için birazcık azalmış gibi gösteriyor. Onun dışında Precise Monitor diye bir şey var. Buraya bastığınız zaman da sizin telefonunuzun bildirimler kısmına bir widget eklemenizi sağlıyor. O ne demek? Burada aşağı indiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada Power Clean'in bir tane kısmı var. Junk kısmı, Boost kısmı, Wi-Fi kısmı diye birçok kısım var ve bunlar da yine internetimizin geliş hızının, gidiş hızının ne kadar olduğunu görmemizi sağlıyor. 2 saat önce koymuşum ben kotayı örneğin. Ondan sonra altta bir Network Speed vardı. Network Speed'de bizim internet hızımızın ne kadar olduğunu söylüyor. Buna bastığımız zaman ortalama indirme hızımızın ve ortalama karşıya veri gönderme, yani upload hızımızın ne olduğunu görmemizi sağlıyor bu. Ama şu anda internet Wi-Fi'den çıktığı için, benim telefonum Wi-Fi'ye bağlı olmadığı için bunu çalıştıramıyorum. Şimdi ilk sekmeye geri döndüm. İlk sekmedeki özellikleri yapmadan önce bir Geekbench yapmak istiyorum ben. Ki hızının ne kadar farklı olduğunu bir görelim. Hemen bir Geekbench yapalım şuradan bu arada. Bir CPU benchmark'ı yapalım. Şimdi ben bu kısmı birazcık hızlandıracağım. Benchmark'ımız bitti. Gördüğünüz gibi tek çekirdekte 1532 ve multicore'da, yani birçok çekirdekte 2617 gibi bir skor elde ettik. Şimdi buradan çıkalım ve uygulamaya geri dönelim. Uygulamaya geri döndüğümüz zaman şimdi buradan ben junk clean yapacağım. 1.5 GB'lık bir gereksiz alan olduğunu söylüyor şu an telefonumda. Onu da bir bakalım hemen doğru mu diye. Kullanılabilir 1.1 GB'ım var şu an. Uygulamaya girdiğim zaman clean'a basıyorum. Tekrardan clean diyorum. Şu an temizlemesini bekliyoruz bunun. Tamamlandı. Şu an 75 MB'lık bir alanımın temizlendiğini söyledi. Geri çıktım şu an. Gördüğünüz gibi 1.2 GB oldu 1.1 GB'tan. Şimdi Memory Boost'a gelelim. Memory Boost'ta %81 memory kullanılıyor diyor. Ben bunu boost yaparak şu an arttıracağım. Tamamlandığını söyledi. 550, 566 MB memory'den sildiğimizi söylüyor şu an. Şimdi uygulamadan çıktık. Tekrar bir Geekbench yapalım. Gördüğünüz gibi bu en son yaptığımızın sonuçları.
Benchmark'ımızı şimdi çalıştırıyoruz. Geekbench'imiz bitti. Tek çekirdekli skorumuz 1530 ve çok çekirdekli skorumuz 2621 olmak üzere sonuçlarımızı aldık. Demin yaptığımız hafıza temizleme kısmının, yani Memory Clean'in tek çekirdekliğe bir etki ettiğini düşünmüyorum ama çok çekirdekliğe mutlaka etki etmiştir. Şimdi buradan sonuçlarımızı kıyaslamak için bir geri tuşuna basmalıyız. Bu arada saat 16.42'de yapılan, yani yeni yapılan benchmark üstteki, alttaki de eski olanı. Gördüğünüz gibi tek çekirdek dediğimiz zaman aslında alttaki daha yüksekliğe çıkmış ama çok çekirdekli de 2617'den 2621'e yükselmiş. Yani yaklaşık olarak bir 3-4 civarı bir yükselme olmuş burada. 3-4 yükselme önemli bir şey mi? Tabii ki de hayır. Yani bizim fark edebileceğimiz şekilde bir şey olmadığı kesin. Ama sonuçta kağıt üzerinde bir farklılığı da olmuş programın diyebiliriz. Sizden gelenlerin bir bölümünün daha sonuna geldik. Eğer tanıtılmasını istediğiniz herhangi bir şey varsa mutlaka yorumlara yazmayı, bunu da unutmayın ve videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Onun dışında videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer jailbreak ile ilgili hiçbir fikriniz yoksa ve öğrenmek istiyorsanız faydaları, zararları gibi şeyleri sağdaki videoya tıklayabilirsiniz. Eğer son başladığım serinin, yani haftanın en iyi 5 uygulamasını görmek istiyorsanız soldaki videoya tıklayabilirsiniz. Bu arada yaptığım işten memnunsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız da şu anda ekranda çıkan kanalımın sembolü olan tuşa tıklayıp abone olabilirsiniz. Teşekkürler.